Efe'nin antifrizi gelmiş.
Geldi.
Antifrizi geldi geldi.
Ben anladım antifrizi gelmiş.
Geldi. Tamam. İşte olay bu abi, olay bu. Olay bu.
Bir kapandım, bir üzüldüm, bir de güldüm. Ha ha yarra yedik.
Oha Yağmur, hangisi gerçek ben anlayamadım.
Gerçekten anlayamadın mı? Hangisi gerçek sizce arkadaşlar, yorumlara yazın. Hangisi gerçek? Göstereyim mi?
Göster.
Sence bu mu gerçek, bu mu gerçek?
Aa!
Hızlı giriş.
Aa! Ya inanarak nasıl böyle bir... Ya inanmadı. Tamam sen de inanmıyorsun da yani. Ne bileyim ya.
Hazır mısın?
Hazırım.
Gösteriyorum. Derken.
Bu kız Türk ve 16 yaşında.
Bu bir pasta.
Yağmur.
Altın pasta. Kapat.
Kadınların oy kullanmasına izin verin. Otobüsün arkasında oturmayacağım. Kızlar kızlar saçımı rengarenk yaptım, artık ben de bir feministim. İstediğim her yerde twerk yapabilirim çünkü bu beni güçlü hissettiriyor. Koltuk altı kıllarımı almıyorum çünkü ben güçlü bir kadınım. Bu konuda ne yapacaksın ha? Hashtag erkekler ölsün.
Bak hele Cypher, adam bak robot yollayacak, onu ayarla bak. Bakıyorum karbon atacağım, tamam mı lan?
Tamam abi.
Bu ne amına?
Oğlum bu ne?
<laughs> Olaya bakar mısın
Ya biliyorum ben bunu oğlum. Cypher'a delirdim bunda amına.
Ben neye gülüyorum biliyor musun? O olaydaki emeğe gülüyorum ya.
Yok yazış.
Hayır o değil ya, yani.
Cypher'a fokus alabilir miyim? Cypher'a fokus al.
Bakıyorsun değil mi lan?
Bakıyorum bakıyorum, sen devam et.
Tamam. Bak attı robotu, attı lan, geliyor geliyor, bak bir şey diyeceğim, kır onu, kır kır. Bak attı robotu, attı geliyor, kır lan onu. Kır lan.
Abi ne oldu ya?
Oğlum ben sana robotu kır demedim mi lan?
İğne atıyordum tabii
Robotu kır
<laughs> Bunun okey oynamasının temsili olan şeyi kameraya bakıyor olması mı? Diğer tarafta. Anladım.
Demedim mi? Robotu kır demedim mi? Oğlum operatör tutuyorum. Karbon atacağım, tak bitti ya.
Bu ne ya, seni her gece sokakta toplamaktan bıktım artık.
<laughs> Eyvallah olsun. Manken ajansı kanal değil mi bu?
Geldi geldi.
Abi ne yapayım, gece hayatıma alıştım.
Oho.
<laughs> Gece hayatına alıştım.
Londra'yla karıştırdım burayı.
Hadi abicim sahur hazır, sizi bekliyorum. Öf.
Abim uyuyor artık, gece hayatını akmam lazım. Buna da uyku ilacı koydum. Nuri abim de uyusun ve gideyim hemen ben. <laughs> Al bismillah.
Sağ ol.
Ha, gidebilirim artık.
Uyku ölçer şuradan. <laughs> Şu yürüyüşe var ya.
Ha, gidebilirim artık.
Bu TikTokçulara anlam veremiyorum ya. Ne saçma şeyler çekiyorlar.
Şirin ne yapıyorsun sen?
TikTok izliyorum abi.
Bırak TikTokçular da Yağmur evde yok. Hadi bakılmaya gidelim. Kalk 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 kalk.
Ay bu ne? Ay biraz ovalayayım.
Of.
Façav.
<laughs> Bu kız Türkiye 8 yaşında.
Façav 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 façav. Dile benden ne dilersen. Ay gerçekten mi? Dünyadaki tüm erkekler yok olsun. Peki o zaman. Bay Stark, kendimi kötü hissediyorum. Başka dileğiniz var mı hanımefendi? Ay evet, bir tane daha var. Benim sevdiğim çocuk bana aşık olmuyor. Bana aşık olsun, benim köpeğim olsun. Ne? Ben onu çok seviyorum ama o beni sevmiyor. Amcık, bir dakika önce tüm erkek nüfusunu sıfıra indirmedin mi? Ay onu da mı öldürdün? Neyse başka dilek dileyim. Zengin kocam olsun.
<laughs> Yeni güne bu şekilde başladık arkadaşlar. İyi bir gün olmayacak gibi gözüküyor. Yani bana öyle geldi. Arkadaşlar bu arada lütfen biz ne izliyoruz demeyin. Videonun başlığı zaten antifriz içsem daha iyi dedirten TikTok'lar ya. Yani hani ben de sizle aynı şeyi düşünüyorum. Gülmeniz gereken bir şey veya bu bir komik bir edit değil. Yani maksimum olayların saçmalığına gülebilirsiniz bunu <laughs> izlerken.
Ya da şükredeceksiniz kendinize.
Yani denebilir.
Hadi aşkım bas gaza. Daha fazla. Daha daha fazla.
Adam.
Şimdi uçur beni. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma.
Hadi uçur beni buradan.
<laughs> Bizzat kendisi, evet.
Anne bir saatte ne kadar para kazanıyorsun?
Bu seni hiç ilgilendirmez. Hadi odana, hadi seninle mi uğraşacağım ya?
Kim o? Yusuf. Nereye?
Eve gidiyorum.
Niye?
Kanka yayındasın, anlatırım sonra.
Ha, bir şey mi oldu?
Yok, kupon yaptım. Bu maç 9'u tuttu. Bu maç Real Madrid Getafe maçı. Berabere kaldılar, yattı. 25 liraya 2500. Attım.
O yüzden mi gidiyorsun?
Yok. Çok moralim bozuldu da gidecektim zaten.
<laughs> Tamam, hadi görüşürüz kanka. Anlamadım ben de chat.
Anne lütfen söyle.
Neden bu kadar merak ediyorsun? Tamam 20 TL kazanıyorum.
Bana 5 TL borç verir misin?
Senin saçma sapan oyuncaklarını harcayacak param yok. Çabuk odana uyu. Allah'ım ya Rabbim.
İnsan bir neden der be.
Acaba neden istedi ki?
Ulan kıza sorsaydın ya bağıracağına.
Gerçekten ihtiyacı mı vardı? Al bakalım.
<laughs> Vallahi izlemedim.
5 lira neden istedin?
Çok teşekkürler anne.
Bir kez görsen.
Anne al, burada 20 lira var. Bir saatini bana ayırır mısın?
Aga be.
Çağırsam gelmez mi annem? Yalvarsam gelmez mi annem?
Ulan yıktın beni be.
Abi bu pandemide işsiz
<laughs> Eyvah eyvah. Yine yıkılacağımız bir TikTok daha. Daha bak adamı görünce anladım yani.
Kaldım da iş var mı acaba? Patron, eleman lazım mı?
Aleykümselam kardeşim, buyur başla, detayları sonra konuşuruz. Aslan dükkan sana emanet, ödemeleri yapmaya gidiyorum.
Bak şimdi kardeşim. Bunlar mikro, bunlar Type-C, tamam mı? Neymiş? Abi bunlar Type-C, bunlar mikro.
<laughs> Bari daha zor bir şeyi karıştırsaydı ya. <laughs>
Aslan dükkan sana emanet, ödemeleri yapmaya gidiyorum.
Bak şimdi kardeşim. Bunlar mikro, bunlar Type-C, tamam mı? Neymiş? Abi bunlar Type-C, bunlar mikro. Öyle şey mi olur lan? Madem iş arıyorsun bunları öğreneceksin oğlum. Parmak izi olmayacak, tamam mı? Adam akıllı sileceksin. Oğlum ne var öyle? Öyle silinir mi lan? Oğlum patrona bir şey söylersen var ya aklını alırım lan.
Hayırdır aslan, çocuğa niye bağırıyorsun?
Yok be patron, ne bağırması, şakalaşıyorduk değil mi kardeşim?
Yalan konuşma lan, yarım saattir sizi izliyorum. Çık git lan dükkandan.
Abi benim yüzümden eski elemanından olma. Ben başka yerde de iş bulurum.
Senlik bir şey yok.
Herkes bu kadar yüksek amına.
<laughs> Abi benim yüzümden eski elemanından olma. Ben başka yerde de iş bulurum. Kaldı mı be şöyle yüce gönüllü insanlar?
Kardeşim sen onun kusuruna bakma. Bundan sonra dükkan sana emanet.
Allah razı
Bir avcı vurdu beni, bin avcı beni yedi, vah bin avcı beni yedi. Ah dedim ağladım, yarimi bağladım. Ey diyar boynunu eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel verme domdom kurşunu.
Yemin ederim hiçbir şey anlamadım. Tekli kasan aranızda tekli kasan var mı?
Ekrana baktım.
Ben galiba tekli kasan değilim, anlamadım çünkü. Tekli kasan ve anlayan varsa bana da anlatabilir mi ne olduğunu? Ben bu oyunu oynuyorum, ben de anlamadım. Sen demek ki tekli kasmıyorsun <laughs> arkadaşlar. Chat'te tekli kasan var mı?
<laughs>
Türk ve 16 yaşında mı? PUBG Mobile hastasıyım, bir sik anlamadım. Anladım yani. Kimse bir şey anlamadı demek. PUBG. Tekli bandaj gibi bir şey mi? Yok kanka, solo girmekten bahsediyor oyuna.
Aa, ben anladım şu anda olayı.
Ne kanka?
Bak solda kalan iki yazıyor. Alandan dolayı ama bir tek o var. Kimse yok. Oyun bug'a girmiş.
Selam.
Tekli bandaj gibi bir şey mi? Kim geldi?
Hoş geldin Tuğba.
Tuğba hoş geldin. Sen anladığın için mi geldin şu anda?
Anladım. Anlatacağım, çıkacağım.
Buyur Tuğba, sendeyiz. Sesin yok ama şu an.
Aynen. Kaçtım.
Lan nereye gittin? Duymadık ki.
Ne oluyor amına?
<laughs> Ha tamam, anlamadım demek istedi yani.
Bence o bir şakanın parçasıydı.
Tamam. Tuğba tek kişilik bir tiyatro şovu hazırlamış bize. <laughs>
<laughs>
Tamam. Ben de sesi kesiliyor falan zannettim. Tuğba mizaj yapıyorsun ha şu şakayı.
Yok lan, Anıl anlattı sandım.
Hayır. Kimse bir şey anlatmadı.
Ya ben beynimi yordum böyle. Çıkarabileceğim tek sonucu çıkarttım.
Anıl anlattı bu arada, yayına ses gitmedi galiba.
Anıl'ın anlattı dediğin yukarıda iki kişi kalmış tek kalmasından mı bahsediyoruz şu anda?
Ben
Tek başına oynadığında da hani 100 kişiye karşı oynuyorsun ya, 99 kişiye karşı. Hani bir avcı vurdu beni, gel gel dömüle, hadi gel de vurayım seni. Bir avcı vurdu beni, her an vurulabilirim falan filan.
Olay çok daha karışık bir hal almaya başladı.
<laughs> Bildiğimi unuttum.
Antifrizi artık izlemiyor, yaşıyoruz galiba.
Tuğba, bir şey söyleyeceğim. Sen videoyu anladığına emin misin? Sen anlatmaya geldin de.
Eminim, eminim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya Böyle bir şey var ya, 4, 2, 1 diye.
Tamam da. Kalan kişi sayısı.
Yok, şeyde girebiliyorsun ya, ya 4 kişi giriyorsun takım olarak ya 2 kişi ya da tek başına girebiliyorsun.
Squad, duo, solo'dan bahsediyor.
He.
Tamam. Evet.
O tekli kasmak işte. Tek başına kendi elonu tek başınayken ayrı elo kasıyorsun ya, onu diyor.
Tamam, Solo girmiş oyuna şu anda.
Tekli kasarken.
Solo girmiş oyuna şu anda. Bir dakika dur.
Aynen.
Chat'te Delimine TV sanırım Yasir abi.
Çok zorlanıyorum.
Kanka ben anladım, yemin ederim. Bak iki kişi var ama biri alanda değil. Gazdan heal basıyor durmadan. Kendine onu kasmış sanırım. Heal kasmış. 8 kit kasmış.
Ben de onu söyledim.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Anıl, sen buna yakın hiçbir şey söylemedin ama.
Bak, Evinde biri otururken bunu almış atmış. Hiçbir sikte düşünmemiş. Arkaya bir tane alakasız bir tane şarkı koymuş.
<laughs> Biz de burada kendimizi yoruyoruz.
Yukarıya da tekli kasanlar anladı beni yazmış. Biz burada 7000 küsür kişi bir tane deli kuyuya taş atmış. 1000 tane akıllı çıkartamamış misali. Burada düşüne düşüne bilim kurulu kurduk. Bence siktir edelim. Devam edelim. Çünkü yani bunu paylaşan kişinin de o kadar düşündüğünü zannetmiyorum çünkü bu konuyla alakalı. Ve geçtim.
Ben alıştığım yere geri dönüyorum. Öptüm sizi.
<laughs> Bay bay.
Bay bay.
Nilüfer benimle çıkar mısın?
Anneme sormam gerek.
Ya ne annesi, anneyi falan karıştırma ya buraya ya.
Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi.
Vay, senin bundan var mı? Yoktur ki, abla sevgili mi yaptı? Hayırlı uğurlu olsun abi.
Uyuyan yılanı uyandır.
Oh, işte her şeye katlanabilirim ama bu çok zor.
İşte bu aile var ya, bu aile. Yemin ediyorum baş düşmanım kanka. Vallahi baş düşmanım.
Bu aileye harbi ben de katlanırım.
<laughs> Gerçekten katlanamıyorum.
Uyuyan yılanı uyandırdınız.
Nasılsınız sinsi düşmanlar?
Aha, aha. Yılan belgeseli izliyordum da.
Aklıma siz geldiniz.
Aha, aha. 2, 4. 2, 4.
Evet, bu videoyu izleyen Amerika ve İsrail Büyükelçisi direkt olarak paylaşmışlar. Kendi ülkelerinde şu an kırmızı alarm verilmiş. Bu milyoner adam doğduğu köye geri dönüp bütün evleri yıkacağını söyledi. Köylüler sebebini duyunca şok oldular.
Yok yok, o anlatıyor Efe, sen devam et.
Köylüler de bu videonun sebebini tek videoda duyuyorlarsa ben de hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs>
Kesin sebebi amına koyayım. Köylüler sebebi ikinci TikTok'ta öğreniyor.
Bu milyoner adam doğduğu köye geri dönüp bütün evleri yıkacağını söyledi. Köylüler sebebini duyunca şok oldular. Çin'de yaşayan milyoner iş adamı hayata son derece fakir bir ailenin oğlu olarak dünyaya geldi. Köyde yaşayan bu aile köydeki diğer ailelere göre daha fakirdi. Kimi zaman yiyecek bulamadıkları için komşuları yardım eli uzatıyordu. Daha sonra zor şartlar altında büyüyen adam eğitim için şehir merkezine gitti. Burada hem günlük işler yapıyor hem de eğitimine devam ediyordu. Ve geçimini de böyle sağlıyordu. Aradan yıllar yıllar geçti. Eğitimini tamamladıktan sonra inşaat sektörüne atıldı. Çok geçmeden kendini bu alanda yükselterek kendi firmasını kurdu. Ve
Kamerayı da öyle bir yere koymuşum ki bağış üstümde çıkıyor.
devletin ileri gelen isimlerinden olmayı başardı.
Tam oturdu bu arada.
Eski yapıları, eski evleri yıkıp yerine yeni yaşam alanları oluşturuyorlardı. Bir gün bu adam kendi köyünü yıkmaya karar verdi. Bakalım ikinci bölümde ne olacak?
Ve ikinci bölümde bu videoda yok.
Sekmez ya. Hiç sekmez.
Bir şey söyleyeceğim. Bilerek yapıyorsun değil mi Fodax? Bilerek yapıyorsun değil mi amına koyayım? Bu videoların birincisini koyup ikincisini koymamayı bilerek yapıyorsun. Oğlum adamların PR'ını senden çok yapan yok ya. Ben yayından sonra merak ettiklerime gerçekten girip TikTok'tan bakıyorum. Bunu biliyor musun? Ve yani yayını izleyenlerden de bakan olduğuna eminim ya.
Of, çok zor, çok zor.
İnanılmaz. Bir şey söyleyeceğim. Bu Rıdvan abi kar küresi yaptık muhabbetine. Herkes aynı şeyi yazıyor chat.